CE belgesi Avrupa Uygunluk Beyanı Türkçesi ve Avrupa'da bir malın üretilebilmesi, satılabilmesi için zorunluluk olan bir şey. Biz Avrupa Birliği'ne tabi değiliz ama bu kuralları kabul ediyoruz Gümrük Birliği'ne tabi olduğumuz için. Biz onu sadece bir belge olarak sunuyoruz ama artık olması gereken yapılıyor ve Ulaştırma Bakanlığı bunun alt detayını sorguluyor. Çünkü o CE belgesinde diyor ki ben bu tekneyi atıyorum. Laminasyon planı, yani ana konstrüksiyonu şu ISO standartlarına göre yaptım. İşte tehlike durumlarını şu ISO standartlarına göre standartlaştırdım. Depolar şuna göre yapıldı, bu buna göre yapıldı diye bir kodlar giriyoruz ve okey koyuyoruz sadece. Çünkü bizim sınıfımızda %99 tekne self declaration diye biz taahhüt ediyoruz. Bir Lloyd dediğimiz denetçi kuruma tabi değil, C sınıfı olduğu için. Dolayısıyla bu deklarasyonun artık Ulaştırma Bakanlığı teknik dosya diye adlandırılan alt detayını, gerçekten bu ölçümleri, bu taahhütleri, bunları nasıl belgelendirdiğimiz, mesela taktığımız bütün ekipmanların CE belgesini dosyalayıp sunuyoruz. Biz bu çalışmayı yaptık. Tüm belgelendirmeler ve teknik dosyayı ayrı bir programlar çalışıyor. Yani altyapısı çok güçlü bir firmayla çalışmaları gerekiyor. Manuel de yapılabiliyor eski düzende ama artık çok zor, çok zaman alan bir şey. Biz Medici firmasıyla bu çalışmayı yaptık. Şu an ZOKKA 670 dünyanın her yerine satılabilecek durumda, belgelendirilmiş durumda. Bunun da alt detayının öğrenilmesi lazım, firmadan sorgulanması lazım. Üretici firmaya bunu sormaları gerekiyor.